Hamur mu yapıyorsun? Hamur mu yapıyorsun Yavuz? Hadi bakalım. Oo, çok güzel açıyorsun. Eline sağlık. Bugün Yavuz bize ekmek yapıyor.
Getir.
Yavuz. Ay çok güzel vuruyor.
Un atalım.
<laughs> Hadi şimdi iyice böyle aç bakalım o hamuru.
Bu, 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 içine.
Evet, içine de un kattı.
U, kattı.
Şimdi evet, un kattı. Şimdi açıyor Yavuz hamuru. Aferin sana.
Bitti.
Bitti mi?
Hadi pişirelim, bitti.
Bitti. Pişirelim mi şimdi? Pişirmeyelim mi? Ha, biraz daha büyütecekmiş Yavuz onu. Biraz daha büyüt o zaman. Tamam, biraz daha büyüt. İyice büyük bir ekmek olsun, yoksa hepimize yetmez. Nasıl doyacağız?
Wow.
Wow, çok güzel oldu bu. Ne kadar güzel bir ekmek yapıyorsun sen. Yavuz, bu ekmek kimin için? Kimin bu?
Benim.
Benim.
Senin mi?
Benim. Benim.
Benim.
Ha, babaanne benim diyor.
Benim.
<laughs> Tamam, Yavuz'unmuş bu, Yavuz'unmuş. Tamam. Bu Yavuz'un ekmeğiymiş ama bizimle de paylaşacak sonra.
Ben tuttum.
Sen yaptın.
Ben tuttum.
Hı hı.
Çay.
Çayda mı
Çay.
Çay sıcak.
yaptın? Çayda mı yaptın?
Sıcak.
Evet, çay sıcak çünkü Yavuz çay yapmış bize.
Çay.
Evet.
Buradan çay makine.
Evet, çay makinesi o da.
Su, su.
Tamam, su da vereyim oğluma. Hadi görüşürüz yap, bay bay yap.
Bye bye.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi.